Bir insanın en değerli hazinesi onun hafızasıdır. Bugünkü videomuzda en değerli hazinemiz olan hafızamızdan ve hafızamızı geliştirme, güçlendirme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda ideal ders çalışma taktikleri, konsantrasyonu güçlendirme taktiklerine de değineceğiz. Introya geçmeden önce hatırlatmak istiyorum sevgili dostum. Eğer videoyu beğenirsen beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma lütfen. Ve intro zamanı. İnterval efekti denilen bir kavram var dostlar. Buna spacing effect de deniliyor. Anlamı şöyle: bir liste sayarken başta ve sonda konulan bölmeler daha iyi hatırlanır. Örneğin ben size şu an 10 isimlik bir liste sayarsam siz ilk ve son bölümde söylediğim isimleri daha iyi hatırlayacaksınız. Ben de videolarımda bu interval efektini kullanmayı düşünüyorum. Sizin için derlediğim 10 tane mükemmel hafızaya götüren adımlardan 5 tanesini daha önemli buldum. Tabii ki hepsi önemli. Onu da işinize yarayacak tavsiyeler. Fakat son 5 tanesi daha faydalı olduğunu düşündüm ve onları son kısma koydum. Videonun sonuna kadar izlediğin takdirde bu yöntemlerin hepsini öğrenmiş olacaksın. Birinci öneri, kendine özgü çalışma rutinin olsun. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Kütüphanede çok gergin, stresli insanlar çoğumuz görmemişizdir. Tabii ki sınav öncesi dönemlerde hepimizde stres, belli bir gerginlik oluyor. Bir yere kadar bu zaten iyi bir şey. Fakat kütüphane ortamı öyle bir çalışma ortamı ki orada insanlar gerginlik ve stresini azaltırlar. O yüzden sen de kütüphane ortamı gibi kendine bir ortam, bir rutin oluşturmaya çalıştır. Tüm dış uyaranlara karşı kendini kapat. Örneğin telefonunu sessize al ve mutlaka internetini kapat. Düzenli gelen sosyal medya mesajları, seni rahatsız edecek duyurulardan konsantrasyonunu bozma. Veya evde televizyon izleniyorsa televizyonun kapatılmasını iste veya televizyon olmayan bir yere geçmeye çalış. Ya da yanında çok konuşan bir arkadaşın varsa ondan işte 2-3 saat boyunca seni rahatsız etmemesini, konsantre olup çalışmamız gerektiğini rica et. Dolayısıyla dikkatini dağıtacak şeylerdir, televizyondur, telefondur, dışarıdan camdan inşaat sesi gelebilir. Bizde çok sık gelir evde bu arada.
Bunları dışarıdan gelen konsantrasyonunu bozacak şeyleri kapatmaya çalış. Bu ders süreni, çalışma süreni daha verimli kılacaktır. Başka sana rutin oluşturacak önemli şeylerden biri de arka fon müziğidir veya genel olarak müzik. Birazdan müziğin çalışmamıza etkisinden bahsedeceğiz ama çok dikkat dağıtıcı olmayan ve arka fonda gelen bazı müzikleri dinlemek de konsantrasyonu artırma etkisi gösteriyor. Bunun dışında çalışma rutini oluşturacak önemli etmenlerden biri de timer'dir. Timer alabilirsiniz kendinize. Zaman ölçer. Muhtemelen kütüphaneye sık giden arkadaşlar bazı insanların önünde belli bir zamanlayıcının olduğunu görmüşlerdir. Benim de var. Çok sık kullanırım. Özellikle sınav dönemlerimde her dakikamın önemli olduğu dönemlerde diyeyim, timer çok işime yarar. Timer'i masanıza koyun ve çalışmanızı zamanlamayla birlikte götürün. Bu dikkatin dağılmasının önünü alıyor. Örneğin çalışıyorsunuz ve çalıştığınız sürede bir anda canınız bir şey çekiyor. Kalkmak istiyorsunuz. Dikkatiniz dağılıyor. Ama o anda çalışma sürenizin bitmediğini gördüğünüz anda süre bitsin sonra yapayım diye düşünüyor. Bu da çok yardımcı oluyor. Farklı timer'la çalışma uygulamaları var. İşte Pomodoro tekniği gibi 25 dakika çalış, 5 dakika ara. Ben Pomodoro tekniğinde çok başarılı olamadım. Çünkü biliyorsunuz yeni gençliğimiz çok geç konsantre oluyor. Herkes de uygun olmayabilir. Bana göre en güzel çalışma süresi 45 dakika çalışma, 15 dakika ara şeklindedir. Bu videoyu hazırlarken yaptığım incelemelerde, okuduğum bir kitapta hafıza konusunda uzman doktorlardan biri de bu şekilde öneriyordu. 50 dakika çalışma, 10 dakika ara şeklinde 3 saat devam ediyorsunuz. Ve bu 3 saatin sonunda 1 saat ara veriyorsunuz. 1 saatlik ara bittikten sonra tekrardan 50 dakika çalışma, 10 dakika ara, 50 dakika çalışma, 10 dakika ara şeklinde 3 saat tekrar çalışıyorsunuz. Ve günlük böylece 6 saat verimli çalışabilirsiniz. Dediğim gibi ben de genelde bu tekniği uyguluyorum. Timer çok önemlidir. Mutlaka denemenizi öneririm. Rutin oluşturmada önemli etkenlerden biri de masaüstü bir lambanız olsun. Bu lamba sizi heveslendirecek, dikkatinizi artıracak, masanın ve çalışmanın cazibesini artıracak bir türden seçebilirsiniz. Çalışma rutini oluşturmanızda önereceğim son iki şeyden birisi Solunumunuz ve oturma pozisyonunuz. Düzenli havalanmayan, oksijen oranı az olan bir odada şöyle kambur bir şekilde çalışmak çalışma düzeninizi çok etkileyecek dostlar. Mutlaka odanızı, çalışma odanızı düzenli havalandırmaya gayret edin. En az 2 saatten bir 10-15 dakikalık odaya temiz hava girmesini, hava sirkülasyonunun olmasını sağlayın. Aynı zamanda dik oturmaya dikkat edin. Kambur oturmak zaman geçtikçe sizde bir alışkanlık oluşturacak. Kaslarınızın da çok ağrımasına sebep olacak. O yüzden dik oturmayı deneyin. Dik oturma korseleri var. Onlardan alabilirsiniz. Veya sandalyelerin arkasına takılacak dik oturma aletleri var. Onları kullanabilirsiniz. Bu şekilde mutlaka oturuş pozisyonunuza ve düzenli odamızı havalandırmaya özen göstermemiz lazım. Çalışma rutiniyle ilgili son şıkta not almaktan bahsedeceğim. Ama konuların başlığı olarak not almak. Örneğin şu anda biz fizik tedavi ve rehabilitasyon stajındayız. Çalışmadan önce bir deftere yazarım. İşte fibromiyalji, miyofasyal ağrı sendromu, romatoid artrit, işte radyolojik görüntüleme bulguları diye o gün çalışacağım 5 tane konuyu listeye yazarım. Sonra özet çıkarmaya başlarım. O konuları çalıştıkça üzerini çizerim. Çalıştıkça üzerini çizerim. Bu şekilde bu hem bana çalışmak için, o hedef koyduğum konuları bitirmek için bir motivasyon veriyor. Aynı zamanda çalışma düzenimi korumada da yardımcı oluyor. Sonda da bunu önerdim. O gün çalışacağınız konuları yazın ve çalıştıkça üzerini çizin. Çizmek her zaman insanı mutlu ediyor. Çok uzun konuştum ama. İkinci mükemmel hafızaya götüren önemli adım fon sesleri. Çevremizdeki sesler bizim konsantrasyonumuza ciddi etki etmekte sevgili dostlar. Bir önceki şıkta dedik ki kendimizin sebep olduğu sesleri, rahatsız edici unsurları kapatmamız lazım. Fakat çevrede olan ve bizden kaynaklanmayan seslere de alışmamız lazım. Tamamen sessizlikte çalışan insanlardan olmayın. Çünkü hayatımızda hiçbir zaman tamamen sessiz ortam yakalayamayacağız. Buna fon dikkati denilir genelde literatürde. Fon dikkati aşırı rahatsız edici olmayan ve aşırı dikkat dağıtıcı olmayan seslere karşı alışmamız gerektiğini gösteriyor. Hatta bazı bilimsel çalışmalarda da fon seslerinin konsantrasyonu artırdığı gösterilmiştir. Bir dönem Londra Merkezi Kütüphanesi'nde fon sesleri oluşturmak için özel görevliler varmış. Örneğin sayfa çevirme sesleri, İşte öksürük sesleri, kapı cırıltısı sesleri, aradaki fısıldaşmalar gibi fon dikkati oluşturacak sesleri çıkarıyorlarmış bu görevliler. Bu da kütüphanenin tamamen sessiz olmamasını ve orada çalışanlarda fon konsantrasyonunu artırmasına yardımcı oluyormuş. O yüzden kendinizden kaynaklı sesleri ve uyarıcıları kapatın ama çevredeki aşırı dikkat dağıtıcı olmayan seslere de alışmaya çalışın. Hatta okuduğum bir kitapta yazar sık sık kütüphaneye gidemiyorsanız kütüphanedeki sesleri kaydedip evde çalışırken kullanabilirsiniz diye öneride bulunuyor. Sanırım internette bunun kütüphane fon sesleri diye sesleri de varmış. Eğer kütüphanede çalışmak sizi motive ediyorsa oranın seslerini evde ders çalışırken kullanabilirsiniz. 3. Çalışırken klasik fon müziği dinlemek. Çalışırken fon müzikleri dinlemek kişiden kişiye farklılık gösteriyor sevgili dostum. Bazı insanlarda konsantrasyonu artırırken bazı insanlarda azaltabiliyor. Ama okuduğum kitaplarda ve yayınlarda Vivaldi, Mozart, Beethoven gibi müzisyenlerin müziklerini dinlemek konsantrasyonu artırmada pozitif etkili olduğu gösterilmiş. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Nefesli aletler dikkat dağıtıcı ama telli aletlerle çalınan müzikler ise daha çok dikkat artırıcı gibi duruyor. Bunun ne kadar bilimsel kanıta dayalı olduğunu bilmiyorum ama nefesli aletler değil de telli aletler dinlemenin daha uygun olduğunu bazı kaynaklarda gördüm. Bunun dışında pop, rock tarzı müzikler de aynı zamanda insan sesinin olduğu müziklerde zihinsel faaliyetleri azalttığı için çalışmamızı kötü yönde etkilemekte. 4. Aromatik yağlar. Aromatik yağlar dikkatimizi artırmada ve konsantrasyonumuzu güçlendirmede bazı etkilere sahipler. Aromaterapiyi duymuşsunuzdur. Kokularla tedavi dediğimiz yardımcı, tamamlayıcı bir tedavi yöntemidir. İleride nasip olursa aromaterapi ile ilgili de bir video çekeceğiz. Konsantrasyonu artıran aromatik yağlardan limon, biberiye, okaliptus gibi yağları koklamak dikkati artırmada etkili olduğu gösterilmiş. Lavanta koklamak da bu konuda çok faydalıdır. Hatta bazı yerlerde lavantaya beynin süpürgesi de diyorlar. Aromatik yağlardan en etkili olanlardan biri de rozmarin denilen biberiye yağıdır. Biberiye yağı çok faydalıdır. Hatta bu konuyu araştırırken biberiye yağının koklamanın konsantrasyonu artırması ile ilgili birkaç bilimsel çalışmayla da karşılaştım. Gerçekten de biberiye koklamanın faydalı olduğu kanıtlanmış. Eğer bulabilirsem linkini bırakırım.
Bu yağları sadece koklamaktan ziyade birinci şıkta söylediğimiz masanızdaki lambalara da koyabilirsiniz. Bunun özel aletleri var. İşte hem koku hem ışık veren lambalar gibisinden mum şeklinde oluyor. Bunlardan birkaç damla, örneğin biberiye yağı veya lavanta yağından birkaç damla damlatıp ders çalışma süresinde kokusundan faydalanabiliriz. Fakat burada kokuların keskin değil, olabildiğince hafif olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. 5. bölümde okuduklarımızı ve öğrendiklerimizi zihnimizde canlandırmadan bahsedeceğiz. Bu en önemli öğrenme taktiklerinden biridir sevgili dostum. Okudukça yeni öğrendiğin şeyleri zihninde canlandırmaya çalış. Bir öyküye dönüştür. Çünkü öykü öğrenmenin en iyi şeklidir. O yüzden romanları hiçbir zaman unutmayız. Yapabildiğin kadar alakasız derslerde bile olsa öyküleştirmeye çalış. Bize duyu organlarımızla gelen tüm bilgilerin %80'i gözlerimiz aracılığıyla gelir ve zihnimizde öyküye dönüşür. O yüzden gözünde öğrendiklerini canlandırmaya çalış. Gözünde canlandırdığın zaman zihninde de bir canlanma olacak ve kalıcı hafızaya daha iyi geçecek bu öğrendiklerin. Videonun başında 6. bölüm ve sonrasının, yani son 5 şıkkın diğerlerinden daha önemli olduğunu söylemiştim. O bölüme geldik. 6. bölümde uykumuzun kalitesinden bahsedeceğiz. Uykumuz ve onun kalitesi zihin ve zihinsel faaliyetler için oldukça önemlidir sevgili dostum. Hatta Doktor Osman Müftüoğlu'nun çok beğendiğim bir sözü var. Uyku belleğin ütüsüdür der ve ütülenmemiş bellek kırışık kalır. Eğer uyku eksikse, yetersizse ve kalitesizse gerçekten zihinsel faaliyetlerin ciddi etkilenecek ve zihinsel performansın çok aşağı düşecektir. Bu sebeple yeteri kadar uyku çekmeye çalış. Uykunun terbiye edilmesiyle ilgili yakın zamanda daha detaylı ve kapsamlı bilimsel araştırmalara dayalı bir videomuz olacaktır. Alman bir hafıza eğitim uzmanı der ki, sadece bir saatlik televizyon izlemenin beyinde yarattığı yorgunluğu ve tembelliği gidermek için bir hafta boyunca beyin egzersizleri yaptırmamız gerekiyor. Gerçekten de sevgili dostlar, televizyon izlemek beynimizi tembelleştiriyor, zeka gelişimini azaltıyor, hafıza performansımızı kötü yönde etkiliyor. Aynı zamanda aile içi iletişimin de kalitesini azaltıyor. Televizyon çok izlenen evde kitap okunmaz, Zihinsel faaliyetler gerçekten aşağı derecede olur. Özellikle çocukların televizyon izlemesi zihinsel gelişimlerini ciddi etkilemekte. Psikolog Uri Bronfenbrenner der ki, televizyon açmak insanı insan yapan şeylerden uzaklaştırmak anlamına gelir. Daha önceden biliyorsunuzdur, televizyona aptal kutusu da derlermiş. Gerçekten televizyon insanı aptallaştırır. Bu kadar net. 8. Günde yarım saat kitap okuyun. Kitap okumak gerçekten adam olmak için, insan olmak için çok önemli bir etmendir. Stres beyni ve hafızayı mahveder. Kitap okumak ise stresi azaltır ve hafızayı geliştirir. Hafızamızı güçlendiren 9. önemli adım şiir ezberlemek. Çok hafıza güçlendirme videoları vardır. Sizin de zaten çok karşınıza çıkmıştır. Ama ben hiçbirinde şiir ezberlemekle ilgili bir öneri görmedim. Şiir ezberlemek hafızamızı ciddi oranda güçlendiren bir alışkanlıktır. Günlük 4 misra, öyle fazla değil. Günlük 4 misra şiir ezberlemek. İkinci aydan itibaren bunu 8 misraya, daha sonra günlük 12 misraya kadar çıkarabilirsiniz. Bu aynı zamanda sanatsal yönümüzü de geliştirecektir. Ama oturup kuru kuru okumak değil, ayakta, dik durarak, yüksek sesle, telaffuza dikkat ederek, beden dilimizi de, diksiyonumuzu da kullanarak şiir okumak hem bizim hitabetimizi güçlendirecek, aynı zamanda hafızamızı da daha güçlü kılacaktır. Günlük bir misra bile olsa sevdiğiniz bir yazardan, sevdiğiniz bir şairden şiir ezberlemeye özen gösterin ve bunun hafızamıza çok ciddi etkisi olduğunu unutmayın. Şiir ezberlemek dışında bulmaca çözmek, müzik aleti çalmayı öğrenmek, satranç oynamanın da hafızayı güçlendirdiği gösterilmiştir. İdeal, mükemmel hafıza için 10 adımın en sonuncusuna geldik. Bence bu sonuncu bölüm diğerlerinden çok daha önemlidir. Ben buna mükemmel hafızanın 4 silahı diyorum. Gerçekten de şimdi sayacağım şu 4 madde hafızamızı daha güçlü kılmak için fizyolojik olarak çok önemlidir. Birincisi folik asit. Folik asit beyin gelişimi ve beyin fonksiyonları için önemli ve avezedilmez bir vitamindir.
Folik asit eksikliğinde zihinsel performansta ciddi azalmalar görülmekte. İkinci önemli omega 3'tür. Omega 3 diğer adıyla balık yağı da diyoruz buna. Biliyorsunuz insan beyni %60 yağdan oluşuyor ve bu yağların da %40'ı omega 3 yağından oluşuyor. Omega 3 bu açıdan beynimiz için çok gerekli. Öğünlerinizde balık olmasına dikkat edin. Haftada bir kere en az balık tüketmeye çalışın. Bunun dışında omega 3 semizotunda ve cevizde de vardır. Günde bir avuç ya da 4-5 adet ceviz tüketin. Özellikle kahvaltıda ceviz yemeye özen gösterin. Bunun dışında salatalarınıza semizotu katmak da omega 3 ihtiyacınızı karşılayacaktır. Ayrıca omega 3 tabletleri de var. Onlardan da güvenilir bir markanın olanını kullanabilirsiniz. Güçlü hafıza için önemli üçüncü silah B12 vitaminidir. B12 vitaminine aklın sütü de diyorlar. Bir şeyi çabuk unutan insanlarda hemen sende B12 eksikliği var bile diyorlar. Sen de karşılaşmışsındır bununla. Biliyorsundur B12 genelde bitkisel ürünlerde olmaz. Ancak hayvansal gıdalarda vardır. Bu sebeple et ve et ürünü kullanmayan insanlarda B12 eksikliği sık görülür. Haftada birkaç kere et ürünü kullanmaya özen göster. Sevmesen bile onda olan bazı vitaminler için et tüket. Dördüncü önemli bellek silahı ise D vitaminidir. D vitamini zihinsel performansta çok etkili bir vitamin. Genelde bizim coğrafyamızda, Türkiye'de, Azerbaycan'da da aynı zamanda B12 ve D vitamini eksikliği toplumun çoğunda görülmektedir. Çok ertelemeden yarın en kısa zamanda yakındaki bir aile hekimine, bir hastaneye gidip folik asit, omega 3, B12 ve D vitaminine baktır. Muhtemelen birkaç tanesi eksik çıkacaktır. Bunların takviyesini al, iğnesini olun. Ben de kendim şu anda B12 vitamini kullanıyorum. Vakti vaktinde iğnesini yaptırıyorum. Aynı zamanda D vitamini de kullanıyorum. Beslenmeme de dikkat ediyorum. Bunların eksikliğini yaşamamak için. Lütfen bu 4 maddenin eksikliği varsa, ki çoğumuzda var, onları takviye ile tamamlamaya çalışmalıyız. Bugünkü videomuzda hafızamızı güçlendirmek ve daha verimli ders çalışmak için 10 tane önemli adıma değindim sevgili dostum. Umarım sana faydalı olmuştur. Bir cumartesi günü bu videoyu izleyip o güzel toparlamış deyip Videoyu beğenip geçmeni istemiyorum. Tabii ki videoyu beğenmek, kanala abone olmak, çevrenizle paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Ama bundan önce bunları uygulamanı istiyorum. Bunları uygulaman, hayatına katman benim için videoyu beğenmekten, duyurmaktan daha önemli, daha değerlidir. Bu videoyu izledikten sonraki hayatınla önceki hayatın arasında ufak da olsa farklar olsun lütfen. Videoyu istersen tekrar dinleye, izleyebilirsin. Kendin için özet, notlar çıkar ve hayatına bazı eklemeler ya da hayatında bazı değişiklikler yapmaya çalış. Belki 10 adımın hepsini yapamazsın, uygulayamazsın ama mutlaka içerisinde uygulayacağın, hayatında değişeceğin bir şeyler vardır. Buna inanıyorum. Bu arada tüm videolarımın metnini videonun altına ekliyorum. Tüm videolarımda bunu görebilirsiniz. Eğer videoyu uzun izlemek istemezseniz alttan metni okuyabilirsiniz. Ya da videoyu çarpı 2'de izleyebilirsiniz. Ben bazen videoları vaktim az olduğunda çarpı 2 hızda izliyorum ama daha dikkatli izlemeye çalışıyorum. Umarım hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiysen desteğini göstermek için kanala abone olabilirsin. Bu konuda öğrenci arkadaşlarına bu videoyu duyurabilirsin dostum. Kendine, beynine, hafızana, okuduklarına, kitaplarına, ailene ve sağlığına dikkat et. Görüşmek üzere.